Kızıldeniz nasıl açıldı? Biblikal olay. Kızıldeniz'in açılması. Kızıldeniz'in açılması, Tevrat'ın Çıkış kitabında anlatılan, İsrailoğullarının Mısır'dan kaçışları sırasında meydana gelen bir mucizedir. İsrailoğulları, Mısır'daki kölelikten kurtulmak için Musa'nın önderliğinde bir yolculuğa çıkarlar. Firavun, İsrailoğullarını geri getirmek için bir ordu gönderir. İsrailoğulları, Kızıldeniz kıyısına gelir ve kaçacak yer olmadığını düşünürler. Musa, Tanrı'ya dua eder ve Tanrı, Musa'nın asasıyla Kızıldeniz'e vurmasını söyler. Musa, asasıyla denizin üzerine vurur ve deniz ikiye ayrılır. İsrailoğulları, kuru bir zeminde denizin ortasından geçerek karşı kıyıya ulaşır. Firavun'un ordusu da İsrailoğullarını takip eder ve denizi geçer. Ancak Tanrı, denizin sularını tekrar birleştirir ve Firavun'un ordusu boğularak ölür. Kızıldeniz'in açılması, İsrailoğullarının özgürlüğüne kavuşmalarını simgeler. Bu olay, Yahudi halkı için önemli bir dini ve kültürel öneme sahiptir. Kızıldeniz'in açılması, birçok bilimsel teorinin konusu olmuştur. Bazı bilim insanları, olayın bir rüzgar fırtınası veya deprem gibi doğal bir olayla açıklanabileceğini öne sürmektedir. Diğerleri ise, olayın Tanrı'nın bir mucizesi olduğuna inanmaktadır.